İhale T V'ye hoş geldiniz.
İhale T V'ye hoş geldiniz.
İhale T V'ye hoş geldiniz.
Merhaba, ben Dilara Atalı Akpınar. Bu haftanın bilgilendirme videosunda sizlere personel çalıştırılmasına dayalı olan hizmet alımının neler olduğundan ve bu tür hizmet alımı ihalelerinde nelere dikkat edilmesi gerektiğinden bahsedeceğiz. Bilindiği gibi kamu ihaleleri ile gerçekleştirilen hizmet alımlarını iş gücü niteliği bakımından personel çalıştırılmasına dayalı olan ve personel çalıştırılmasına dayalı olmayan hizmetler olarak ayırmak gerekir. Personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alımı nedir? Personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alımı, Kamu İhale Genel Tebliği'nin yetmiş sekizinci maddesinde personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alımlarında teklif fiyatı dahil olacak giderler başlığı altında düzenlenmiş olup, personel sayısının ihale dokümanında belirlendiği, personelin çalışma saatlerinin tamamının idare için kullanıldığı, yaklaşık maliyetin en az yüzde yetmişlik kısmının asgari işçilik maliyeti ile varsa aynı yemek ve yol giderleri dahil işçilik giderlerinden oluştuğu, niteliği gereği süreklilik arz eden hizmet alımlarını ifade eder. Personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alımlarının neler olduğu da Kamu İhale Genel Tebliği'nde sayılmıştır. Örneğin, güvenlik hizmet alımı personel çalıştırmasına dayalı hizmet alımı olarak değerlendirilirken, danışmanlık hizmetleri, hastane bilgi yönetim sistemi hizmetleri ve çağrı merkezi hizmetlerine ilişkin alımlar bu kapsamda değerlendirilmez. Ancak hizmet alımı sözleşmesi kapsamında niteliği birbirinden farklı hizmet türlerinin bulunması halinde her türlü hizmet türü için ayrı ayrı değerlendirme yapılması gerekmektedir. Personel çalıştırmasına dayalı hizmet alımı yapabilme şartları nelerdir? dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanun kapsamında ihaleyi yapan idarelerin personel çalıştırmasına dayalı hizmet alımı veya niteliği itibariyle bu sonucu doğuracak şekilde alım yapmaları bazı istisnalar hariç mümkün değildir. Bu istisnalardan birisi de dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun altmış ikinci maddesinin E bendidir. Ancak kanunun getirdiği sınırlamalara uymamak için bazı kötü niyetli idarelerin başvurduğu yöntemler de bulunmaktadır. Örneğin, personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alımı kapsamında olan temizlik personel hizmet alımı işi ihalesinde seksen adet fotoselli kağıt havlu makinesi ve on bin kilo fotoselli kağıt havlu, bin litre alkollü el temizleyicisi, üç yüz adet antibakteriyel tulum, Gibi temizlik malzemesinin aynı ihaleye dahil edildiği, böylece personel giderlerinin yüzde yetmiş sınırının altına düşürüldüğü, yani kanuni sınırlamanın hileyle aşıldığına şahit olunmuştur. Sağlıklı bir alım yapılabilmesi için ihale dokümanının da mevzuata uygun hazırlanması gerekmektedir. Personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alımı ne şekilde yapılmalıdır? Personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alım ihale dokümanında işe alma ve işten çıkarma ile ilgili hususları, çalışma süresi ve işçilik giderleri, izin, tatil ve fazla çalışma süreleri, yemek, yol, giyim giderleri, fiyat farkı ile ilgili hususların belirlenmesi önem arz etmektedir. Her şeyden önemlisi ihale dokümanının anayasada düzenlenmiş olan kişi çalışma hak ve hürriyetini kısıtlamayacak şekilde belirlenmesi gerekmektedir. Örneğin personele ilişkin yaş, boy ve kilo şartı getirilen özel güvenlik hizmet alım ihalesi, idarenin takdir yetkisinin sınırını aştığı ve anayasada yer alan çalışma hak ve hürriyetinin kısıtlandığı gerekçesiyle Kamu İhale Kurulu tarafından iptal edilmiştir. Personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alım ihalelerinde isteklilerin tekliflerini eşit şartlarda hazırlayıp sunmalarına imkan sağlamak, İhale Komisyonu'nun aşırı düşük teklif tespit ve değerlendirmesini sağlıklı biçimde yapmasını temin etmek için asgari işçilik maliyetini oluşturan unsurların bilinmesi de önemlidir. Personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alımlarında yaklaşık maliyetin tespiti. Yine bilindiği gibi personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alımlarının en önemli unsuru yaklaşık maliyeti oluşturan işçilik maliyetidir. Asgari işçilik maliyet hesaplamasına asgari saatlik çalışma ücreti, yiyecek, yol, yemek ve sarf malzeme maliyetlerinin yanı sıra yaklaşık maliyet hesaplamalarına kıdem tazminatı fonu kesintisinin de dahil edilmesi gerekmektedir. Ayrıca asgari işçilik maliyetinin ihale konusu işte çalıştırılacak toplam personel sayısı üzerinden hesaplanması zorunludur. İşçilik maliyetinin hesaplanmasında ihale tarihinde yürürlükte bulunan asgari ücret dikkate alınarak Kamu İhale Kurumu işçilik hesaplama modülünden hesaplanması mümkündür. Keza personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alım ihalelerinde tekliflerin değerlendirilmesine yönelik sözleşme ve genel giderler dahil asgari işçilik maliyeti hesabında bu modülün kullanılması zorunludur. Asgari ücret ve diğer işçilik maliyetlerinde ilgili mevzuatından kaynaklanan değişiklikler nedeniyle yaklaşık maliyetin ihale tarihine kadar geçen sürede değişikliğe uğradığının belirlenmesi durumunda gerekçesi belirtilmek suretiyle ihale komisyonu tarafından bu maliyetler dikkate alınarak yaklaşık maliyet güncellenmelidir.
Personel çalıştırmasına dayalı hizmet alımlarında fiyat farkı hesaplama zorunluluğu. Personel çalıştırmasına dayalı hizmet alımı ihalelerinde işçilik maliyetlerine ilişkin fiyat farkı hesaplanacağının ihale dokümanında belirtilmesi zorunludur. Brüt asgari ücretin belli bir yüzde fazlası oranında ücret alan personel için fiyat farkı hesaplanırken, temel asgari ücretin yüzde fazlası ile güncel asgari ücretin yüzde fazlası arasındaki fark işverene maliyeti kadar hesaplanır. Örneğin, ihale tarihindeki temel asgari ücretin yüz T L olması durumunda yüzde otuz fazla ücret alan işçi için yüzde beşlik asgari ücret artışına göre ödenecek fiyat farkını nasıl hesaplayacağız? Personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alımlarında teklif verilmesi. Personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alımı ihalelerinde teklif verilmesi önem arz etmektedir. Bu kapsamda ayrı bir bilgilendirme videosu yapacağız. Ancak hemen belirtelim ki bu tür ihalelerde sözleşme gideri ve genel giderler dahil toplam asgari işçilik maliyetinin altında işçilik bedeli sunan isteklilerin teklifleri değerlendirme dışı bırakılır. Sonuç olarak personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alımları hem kamu idareleri hem de ihaleye katılan istekliler nezdinde ayrı bir öneme sahiptir. Bu bilgilendirme videosunu bitirirken tüm izleyenlerimize sorunsuz günler dileriz. Hoşça kalın.